Başlayalım. Altın Kelebek Ödül Töreninde çok özel bir geceye neler söyleyeceksiniz? Biraz da mikrofonlara doğru alalım. Aynen. Tamam.
Yani öncelikle herkese iyi eğlenceler diliyorum. Umarım hayal ettiğimiz gibi bir gece olur. Çünkü biz bu geceye uzun zamandır çalışıyoruz, emek veriyoruz. Bakalım, çok heyecanlıyım. Öyle.
Ödülle taçlanma ihtimali çok yüksek gibi geliyor bizlere. Siz neler düşünüyorsunuz peki?
Kimin?
Ya genel dizinin de sizin işte.
Yani Kızılcık Şerbeti evet bu seneye damga vuran, ses getiren bir işti. Umarım hak ettiği ödülü alır.
Bu kadar başarılı olmasını bekliyor muydunuz? Hemen soralım. Yani çok sevildi ve beğeniliyor.
Tabii tahminlerimiz vardı. Birazcık da ipin ucunda bir iş olduğu için ya güzel olacaktı ya kötü olacaktı ama iyi oldu.
Kadro da gitgide genişliyor. Son olarak da Farah Hanım geldi, dahil oldu.
Evet, evet. Bir bölüm daha fazla oyuncumuz oldu takımımızda. Güzel, keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Aynen.